Selamlar sevgili arkadaşlar. Bir Overwatch videosuyla daha sizlerleyiz. Son Goku arkadaşım seri üretime geçti. Bize devamlı atıyor. Buna da buradan da teşekkür edelim. Bir de sizlerden ricam maçı direkt sağ alttan maç paylaşım kodunu paylaşabiliyorsunuz buradan indirdiğiniz maçı ama attıktan sonra arkadaşlar ben çekene kadar silmezseniz daha iyi olur. Çünkü çekmeye karar verdiğimde zamanı geldiğinde indirilmiş maçı sildiğiniz için çekemiyorum. O yüzden hani çekene kadar silmezseniz daha iyi olur. Eğer hani ben silerim falan diyorsanız da atmayın çünkü zor oluyor bizim için. Hani giriyoruz tam hevesleniyoruz çekelim diye çekemiyoruz maalesef. O yüzden buradan bunu da belirteyim. Yani zaten maksimum bir hafta içerisinde de çekiyoruz. Çünkü o kadar Overwatch kodu var ki hepsini de çekmeye yetiştirmeye çalışıyoruz. 2 günde bir atıyorum. Her gün atmıyorum. Şimdi not vardı ama bir kod da var. Notumuzda ne demiş abi? Maç tam senlik demiş. Kral demiş. Eyvallah kral. Şimdi karşı tarafı izleyeceğiz. Zaten 11 kill almış. İzleyelim. Yoldaş da yine kral yoldaşı seviyor. Bu arada diğer Overwatch videolarına bakmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Güzel videolar var. Yani SSG ile tarayan mı dersiniz? Neler var neler arkadaşlar. Şu anda normal oynuyor diyecektim.
Küfür dağarcığınızı geliştirecek.
Değil. Headshot attım diye bıraktı. Peki diğerini de izleyelim. Diğerinde hile var mı? Şimdi normalde yani bazı arkadaşlarımız geliyor farazi konuşuyorsun hemen. Belki adam burada işte bakıyordur falan diyor olabilir ama yani yıllardır oynuyoruz bu oyunu. Artık bir hilecinin adım attığını fark ediyorsunuz.
Gidip de nokta atışı bakılmaz ki.
Bakalım, yani kesinlikle %100 hile demiyorum ama hile olabilir düşüncesini varsayıyoruz. Evet, yani fark ettiyseniz hiç üste piklemedi. Zaten adamın
Ses de vermemişti.
yani ses görmedim, radardan bakmadım ama bu arkadaşı izleyelim var mı bunda? Zaten biliyor karşı tarafı. Bunda pek yok gibi, normal refleks olarak ateş etti. Üçüncü rounda geçelim. Andre'de hile var. Bir kere onu biliyoruz. 8x alalım. Zaten Deagle oynuyor. Hiç yani eko yapayım, bomba alayım lan diyor ama eko yapayım da AK falan alayım demiyor.
Parası yok.
Şimdi mid'dekini belki duymuş olabilir. Gitmiyor da. Her el mesela giden adam gitmiyor bu sefer.
Benden yem verdi.
Ha, şu hareketler arkadaşlar yemez yani. Evet, öldü. Bakın arkadaşlar hiç peek yapmıyor. Sadece oraya peekliyor. Yani Valek olduğu zaten belli. Okeyiz. Ha. Ne yaptın oğlum?
Bomba taktiği yapıyor zannettim ben bir an ama.
Ya böyle bir bomba taktiğim var abi ya. <laughs> Ya. Hocam yanlış karpuz tercih edildi.
Ya mesela hileci olduğunu nasıl anlarsınız? Mesela oyuna yeni başladınız. Siz de maçı izliyorsunuz.
Mermi değiştirirken gitmezsin adamın üstüne.
Abi sadece adamın olduğu yere pikleyen bir şahıs zaten %70 ihtimalle hiledir. %30 ihtimalle hileyi yeni açmıştır. <laughs> Her türlü hiledir diyebilirim. Mesela bazı arkadaşlarımız yorumda belirtiyor. Ay hiç ciddi çekmiyorsun abi. Ciddi niye çekeyim, böyle mi çekeyim? Adam hile. Yani kendim konseptim. Kendim çekiyorum. Herhangi bir oyunun Overwatch'ını da çekmiyorum. Ciddi yapılacak bir durum değil benim için. Çünkü izleyicimin attığı maçı çekiyorum. Sonuçta Valve'nin yapmadığını yapıyoruz. Valve bana Overwatch kodu verdi de ben mi çekiyorum ciddi çekeyim? Yapacağım hamle bu. Like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz önemli. Evet. Eagle'la yine ilerliyor. 3000 de parası var. Hiç AK almıyor. Zaten hareketler tam bir hileci hareketi. Şimdi orada olduğunu biliyor artık. Fark ettiyseniz orada bir duraksadı. Hop. Valey'in babası şu anda zaten belli. Dediği yerlere bak, ne yapıyor ben anlamıyorum. Hop, adamı gördü duvar arkası. Fark ettiyseniz eğim sarı muşambanın içinde. Yani orada bir adam. Hocam ne hilesi ya. Yapmayın ya. Adamda oyuncu gözlüğü var. Ne yapıyor la?
Hocam yeni smoke taktikleri öğretiyor.
Ben yani ne yaptın abi? Mirreci mi smoke'ladı şimdi? Ne yaptın orada? 1.6'ya gitti oğlum smoke. İnsan biraz belli etmemeye çalışır ya. 5 saniye olduğunu gördü. Şimdi koşarak ilerliyor. Bir saniye, bir saniye ve teröristler mi kazandı?
Aldı.
Hocam bu oyunda hile var ya. Allah Son Goku'ya buradan teşekkür ediyoruz. Kendisi tam bir yoldaş sefiri. Yoldaşta da çok hile var zaten. Hayır bir de Deagle oynayabilse onu anlayacağım. Valek'le bile oynayamıyor ya.
Hayır, bekleyeceksin, tek atacaksın yani.
Oo. Mesela oyunun burada saçmalığını gördünüz mü? Bomba headshot kafasına geldi. O adam hareket edememesi lazım normalde. Lan kafana el bomba yemişsin lan. Patlayıcı madde girmiş. Bu arada 25. yaş günüymüş CS'nin artık bugün değil mi? Sözde bir şey gelecekti. Hala bekliyoruz. Gelmedi usta. Siz bunu muhtemelen yarın izleyeceksiniz ama ayın 21'inde. Bekliyoruz. Aha 2 aldı. Aa, Deagle çekti.
Silahların ayarı mı bozuk bu? Biraz yakın gibi ya.
VM model. VM modeli. <laughs> Hocam o neydi? Kime sıktı o?
Göstermelik yapıyor tabii. Hiç hileyim demiyor.
Hile mi? O da ne? Yeniyor mu? Yeniyor mu hocam? Hocam yeniyor mu?
<laughs>
Yapmayın hocam.
Bu adamın max yaşı 5 hocam.
Ama burada ya max yaşı 5 değil. Bunun bazı şeyler söylerdim ama bazılarında 2 tane olur ya. Bunda 0 abi.
Şimdi nasıl skin lan? Kalleş diye skin mi oğlum? Kardeşmiş pardon. <laughs> Şimdi Son Goku'ya da buradan gerçekten tebrik ederim. İlk round'dan direkt Valek dedi. Evet bildi.
Belli olduğu belliydi.
Adam o kadar şey olmuş ki hani prolaşmış ki her maç hile gelirse zaten Valve inşaat mühendisleri.
Hissediyor da. Ha geldi hocam silah. Geldi silah.
Bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Artık açıklamaya Instagram linkini koymak gerekiyor abi, hiç koymuyoruz. Orada da ayrı bir kitle var yani. <laughs> Hocam yeni pik mi? Vertigo'ya yeni şey gelmiş.
Oğlum bu gerçekten çok kötü oynuyor ya.
Abi aim'i falan bok gibi ya. Yani
Ya hile olmasa bu adam bu oyunu 10.
gerçekten leş ya.
saniye siler muhtemelen.
Belki yandaki adam da hiledir bilmiyoruz ama ya 10. saniye geç ben bilgisayarı komple satardım. Evet, USB ile ilerliyoruz. İlk round CS'de.
P250 ile onu yapan USB ile neler yapar hocam?
Yok abi çok kötü oldu.
Onu diyorum.
Yani leş leş.
Şimdi el ayağı titriyor nasıl kill aldım filan diyor.
Abi info geldi A'dan. Ölmüş adamların infosu geldi. Ya bu kadar da özgüvensiz oynayamazsın ya. Helal lan kral. Bak hile olmasına rağmen her maçta da başa baş ilerleyen bir ekibimiz ve izleyicimiz var. Gerçekten tebrik ediyoruz kendisini. Nereye smoklayacaksın acaba yine?
Bir smoke taktiği öğreniyoruz hocam.
Oğlum Zanteres falan senden kesinlikle örnek alması gerekiyor ya.
Mirage mi?
Ver düzgün smoke o zaman. Adam çıkmadan sıkıyor abi. Oh oh.
Yani
Sisin içinden görerek de bu kadar da kör bir atış görmedim hayatımda ya.
dur hocam, yeni bir bomba taktiği gelmedi.
Yeni bomba taktiği değil de
Bu videonun başlığı yeni bomba taktikleri.
al sana bombe. Flash'a bak flash'a.
Vertigo'dan Mirage bombalama.
Abi bu adam hiç belli etmeden oynuyor. Nasıl anlayacağız biz mesela hile olduğunu?
<laughs> Değil mi yani? Ben anlayamadım şu an.
Ya zor abi zor ya. Hani CS zaten o yüzden Overwatch'ı getirmiyor ya. Abi bu kadar belli etmeyen hileler hani bizim gibi yine oyuncular fark eder ama herkes için zor yani. Adam izleyicimiz diyor ki bütün hileleri aç diyor.
İçerik çıksın hocam bir sakin.
Tabi la Mevlana Mevlana. <laughs> Hayır 6-5 değil. Zor yeniyorlar.
Oo, eğim bir düzeldi herhalde.
Oo. Eğim mi?
<laughs>
Eğim açtı mı acaba? Ya düşünsene.
Yoldaşta da bunu anlayamıyor. Çok çabuk bitiyor.
Ya abi yoldaşta niye hile açarsın?
XP'yi çok mu veriyor acaba?
Yok basit eğlence tarzı. Abi yani
Biz oynamıyoruz. CS2 olalı.
yok çok da XP vermiyor. Rekabetçi kadar vermiyor. Eskiden rekabetçi daha çok veriyordu. Güzel 4000 XP toplamda aldığında en azından level atlayabiliyorsun. O 5000'e çıktı muhtemelen. Eskiden 4000 diye hatırlıyorum.
Arkadaş bu nasıl bir eğim ya?
Abi keşke iyi maçsaydı da bu rezilliği görmeseydik.
Vallahi ya hilenin hakkını vereydi bari.
Yani
Tam Valek oynuyorum bari belli etme. Onu da yapmıyor. Belli ede ede bu kadar kötü oynanmaz ki.
ses kastı, gördün mü? Ses kastı. Yere bakarak ses kastı. Ya neyi zorluyorsun kardeş? Olmuyor işte. Ha, kill aldı. Bundan sonra bir 50 round daha Deagle oynar.
Arkadan satıldı. Adam arkasını dönünce döndü tabi. Mükemmel bir aim.
Ya bari Zeus Meus atmaya çalış da en azından rezil olma, rezil olma, rezil olma.
Hayır daha bir tane yeni değdirdi anasını mermi.
Tahtadan vuracak şimdi. Asansörden vur bari anasını satayım ya.
Deniyor da olmuyor.
Hocam hile değil. Öldü. Ha, nasıl ölmedi bu el bombaya ya?
Bence de ölmesi lazım.
Ya böyle bir şey yok ya.
20 canım var. 23 canı var sanki.
Abi el bombanın kesinlikle hit falan durumu değişmesi gerekiyor. Ben böyle saçmalık görmedim. El bomba harbiden hasar vermesi lazım ya. Hani oturdun mu?
50 can götürüyordu oturuyor.
Ya oturdun mu 99 canın gidecek. Bir canın kalacak. Yani öyle bir şey olacak abi el bomba. Son round'a gelmişiz zaten. Evet, son rounddayız arkadaşlar. Siz katılıyor musunuz el bombaya? Ben öyle diyorum yani. Evet, yine A'dan gelen oyuncularımız.
Arayacak şimdi hepsini. Böyle işini şansa bırakmadı.
Radardan gördü. Radardan gördü, hile değil. Siz ne düşünüyorsunuz bu hileci hakkında? Yorum kısmında belirtebilirsiniz. Her şeyi söyleyebilirsiniz. Serbest.
Sövmek de serbest. Ama yorum kısmında görünmeyebilir.
Yani her şey serbest. Son Goku'ya buradan teşekkür ediyoruz. Gözüküyor. Ama bazı arkadaşlarımız şey yapıyor. İşte biri hile değil diyor. Bana noob diyor. Biri de geri zekalı Faceit'te de hile açılıyor falan deyip YouTube videosu koyuyor. Link atılmıyor arkadaşlar. Boşuna link atmayın, zaten gözükmez. Belirtebilirsiniz. Faceit'te de hile var. Bayağı hile var hatta. Videoları bile var. Arayıp çok kısa bir zamanda bulabilirsiniz. Yani bu oyunun kökünde hile var arkadaşlar. Yani bu oyunda hile bitmiyor. Bitmez de. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız böyle videoları kaçırmamış olursunuz. Zaten 2 günde bir videoyu da atıyoruz. Yalan söylemeyelim şimdi. Sizlerin de oyunu varsa, kodunuz varsa kesinlikle Overwatch odasına Discord üzerinden atarsanız sevinirim. Sizlerin de maçını çekeriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.